Kâr etti. Sayın seyirciler, gelişen teknoloji dünyasında 3 boyutlu yazıcılar sayesinde hayal edilen her ürünü artık gerçeğe dönüştürmek mümkün. Türkiye'nin ilk 3D yazıcı fuarı İstanbul'da açıldı. Yazıcıdan çıkan protez kol birçok hastaya umut olacak.
Hayalindeki bir şeyi gerçeğe dönüştürmek bu kadar kolay olması ilginç yani.
Hayallerin gerçeğe dönmesi artık mümkün. 3D yazıcılar sayesinde sadece hayal etmek yetiyor. Birkaç saat sonra zihninizdeki ürünün gerçeği karşınızda duruyor.
Tasarımınıza bağlı olarak hayal ettiğiniz birçok şeyi ürünleştirebilirsiniz. Bu bir makine elemanı olabilir, bir model, bir heykel olabilir.
Gelişen teknolojiyle giderek yaygınlaşan 3 boyutlu yazıcıların tanıtıldığı fuar ilk kez İstanbul'da kapılarını açtı. 3D yazıcılarla çocuklarınızın dünyasına da renk katmanız mümkün. İşte elimde tuttuğum yeşil dev Hulk'un oyuncağı. Böyle bir karakteri 3D yazıcıda yapmaksa yalnızca 25 saat.
Bunlar PLA dediğimiz polilaktik asit, yani bir biyoplastik. Yani ev için kullanımı çok uygun olan, özünde bitki olan bir malzeme.
Yaptığı ürünler çok güzel, çok hoş ve çok profesyonel.
Yazıcılarda sadece eğlence amaçlı ürünler üretilmiyor. Hastalara umut olabilecek protezler de yapmak mümkün. 3D yazıcılar sağlık sektörünün de geleceğini belirlemek üzere çok yakın bir gelecekte bu yapay el, protez kol bekleyenlere de umut olacak gibi duruyor.
İnsanlara yapay organ, yapay kalp ya da kafatası kırılan bir insanın mesela kafatasıyla kemikle kaynaşacak malzeme ile basılıp 3D printerla yine üretilip oraya yerleştirmesi. Şu an dünyada uygulamaları var. Türkiye'de de yakın bir gelecekte bu bizi bekliyor.
Oldukça güzel, yeni bir teknoloji. Ama yalnız Türkiye için pahalı henüz.
Anne adayları da 3 boyutlu yazıcılar sayesinde bebeklerini daha doğmadan ellerine alma şansına kavuşuyor.
Bebeklerinin MR görüntülerinden oluşturulmuş 3 boyutlu modellerin 3D yazıcılardan baskısının alınmış halini ellerine alıp bebeklerine dokunabiliyorlar.
Yeni nesil yazıcıların tanıtıldığı fuar pazar gününe kadar ziyaret edilebilecek.
Sayın seyirciler, bu haberle veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.